ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أستعيذ بالله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فيا عباد الله فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر له إن الله بكل شيء عليم. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم: لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. Değerli kardeşlerim, Allah Subhanahu ve Teala gününüzü, cumanızı mübarek eylesin. Rabbim bizlerden razı olacağı bir hayatı yaşamayı bizler nasip etsin. Rabbim razı olduğu hayatın sonunda hepimizin canlarını Müslüman olarak alsın. Amin. Allah Subhanahu ve Teala bizlerin yaratıcısıdır, Rabbidir, ilahıdır. Yaratan Allah Tebareke ve Teala Yeryüzünde yaratmış olduğu ne kadar canlı varsa hepsinin rızkına kefildir. Hepsinin rızkını vermeye muktedirdir, gücü yeter Allah Tebareke ve Teala'nın. Sen, ben, duvarın arkasındaki, yerin altındaki, gökte adını şanını bilmediğin hayvanın rızkından haberin yok ama Allahu Teala yaratmış olduğu bütün canlıların rızkını vermektedir kardeşlerim. Rabbimiz Hud suresinde bize bunu şöyle anlatıyor kardeşlerim. وَمَا مِنْ دَابَّةٍ فِي الْأَرْضِ اِلَّا عَلَى اللّٰهِ رِزْقُهَا وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا. Evet, yaratmış olduğu bütün canlıların nerede karar kıldığını ve hepsinin rızkı Allah'a aittir. Hepimiz rızık olarak Rabbimize muhtacız. Hani Mülk suresinde Rabbimiz buyuruyor ya, ya Allah rızkınızı tutuverse size kim rızık verecek diyor Rabbimiz. Evet, hepimizin rızkı Allah'a aittir. Ama kardeşlerim, bu rızık bazen genişler, bazen daralır. Genişlemesi de daralması da Allah'ın takdiriyle alakalıdır. Herkes genişken sen darsan bu da Allah'ın takdiridir, senin imtihanın. Herkes darken sen genişsen bu da Allah'ın takdiridir. Bu da senin imtihanındır. Bu Rabbimizin bildiği ama bizim bilmediğimiz bir şeydir kardeşlerim. Rızık konusunda Allah Subhanahu ve Teala'dan geliyorsa bu rızık, yani Allah'ın katından geliyorsa, Allah'ın katından gelen bu rızık temizdir, helaldir. Bu rızkı talep eden kul da helal yolla, meşru bir yolla bu rızkı talep etmelidir. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bize iki tane örnek veriyor. İki tane örnek. Bu örneklerde rızkın yerden ve gökten nasıl bolardığını, Allahu Teala'nın rızkı nasıl genişlettiğini bize anlatıyor. Ama bu ayetlere geçmeden önce şu anda insanlık bir darlığın içerisinde. Peki bu darlığın sebebi kim? Evet, takdir eden, dileyen Rabbi Teala. Ama bu darlığı isteyen, bu darlık gelmeyecekmiş gibi yaşayan, rızkı ben kazandım, benim malım deyip israf eden, gereksiz harcama yapan, fakirin, fukaranın hakkını gözetmeyen, helal yolla rızkını aramayan insanlar yüzünden Allahu Teala bütün dünyada ne yapıyor kardeşlerim? Şu anda adını ekonomik kriz koyulan bir imtihanla herkesi yerinden sallıyor kardeşlerim. Herkes, bırakın insanları, aileleri, koca koca devletler bu ekonomik kriz karşısında sallanıyorlar. Tedbir üzerine tedbir, çözüm üzerine çözümler yapmaya çalışıyorlar. Peki kardeşlerim, bunun çözümü nedir? Bunun çözümü Kur'an-ı Kerim'deki Allah Tebareke ve Teala'nın <coughs> bize bildirmiş olduğu iki özellik kardeşlerim. Başka hiçbir değildir.
Ama çözümden önce sonucu, hastalığı kabul etmemiz lazım. Yoksa tedaviye yanaşmazsak, hastalığı kabullenmezsek çözüm bulamayız kardeşlerim. Allah Subhanahu ve Teala hepimizin rızkına kefil diyoruz. Hutbenin başında okumuş olduğum hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor biliyor musunuz kardeşlerim? Merak ediyor musunuz? لَوْ اَنَّكُمْ تَتَوَكَّلُونَ عَلَى اللّٰهِ حَقَّ تَوَكُّلِهِ diyor. Siz eğer Allah'a hakkıyla tevekkül etmiş olsaydınız diyor. Hakkıyla. Demek ki tevekkül problemi var. Tevekkül probleminin bir öncesi nedir? İman problemi var. Tevekkül probleminin bir öncesi nedir? Takva problemi var. Korku problemi var. İşte bundan dolayı Rabbimize hakkıyla tevekkül edemiyoruz. Etseydik ne olur diyor? Le razakakum diyor Allahu Teala sizin rızkınıza kefil, sizin rızkınıza kefil diyor. Kema yerzukut tayra. Kuşların rızkına kefil olduğu gibi sizin de rızkınıza kefildir. Kuşların halini bilir misiniz? Hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlar diyor sabah kakaları, kırtlakları boş giderler ama akşam olunca dolu gelirler diyor. Kuşlar için bahsediyor. İşte böyle kuşların rızkını veren, dünyada Allah'ı inkar eden, kafirlerin, müşriklerin rızkını veren Allahu Teala senin rızkını vermeyecek. Ama mesele ne? Mesele şu kardeşlerim. Allahu Teala'nın verdiği örneğe geliyoruz. Rabbimiz Nahl suresinde buyuruyor ki: "Ve daraballahu meselen qaryeten kânet âmineten mutmainneten ye'tiha rizkuha min kulli mekan" diyor Allah Azze. Min kulli mekan. Evet. Her taraftan Allahu Teala her taraftan rızık veriyor insanlara. Kimi? Bir beldeyi, bir şehri, bir ülkeyi misal veriyor Allah Tebareke ve Teala. Bu ülkenin özelliği ne biliyor musunuz? Bakın, daraballahu meselen qaryeten amineten. Bakın amineten mutmainneten ye'tiha rizkuha. Allah'a iman etmiş. Kalpleri imanla coşmuş, mutmain olmuş. Rızkın Allah'tan geldiğini bilmiş. İman esası üzerine Allah'tan gelen rızkı Allah'ın istediği şekilde tekrar döndürmüş kardeşlerim. Fakirin, fukaranın hakkını vermiş, harama bulaşmamış, faize bulaşmamış. Niçin? Çünkü Allah'tan geliyor. Allah'tan geliyor. Peki Allahu Teala bu kavme, bu ülkeye, bu şehre, bu köye vermiş, vermiş, vermiş de ne olmuş bu şehre? Bu şehir ne yapmış Allah'a? Bakın, min kulli mekan diyor ya, her taraftan rızık geliyormuş. Ye'tiha rizkuha ragaden min kulli mekan. Her taraftan bol bol rızık geliyormuş. Peki ne olmuş? Fekeferat bi en'umillah.
Allah'ın vermiş olduğu bu kadar nimete nankörlük etmişler. Nankörlük etmişler. Hani nankörlüğün bir şıkkını söyleyeyim sizlere kardeşlerim. Kutsi bir hadiste Allah Tebareke ve Teala ne buyuruyor biliyor musunuz? Ey kullarım, sizleri ben yarattım, benden başkasına kulluk yapıyorsunuz. Sizlerin karnını ben doyuruyorum, rızkınızı ben veriyorum, benden başkasına şükrediyorsunuz diyor Allah Tebareke ve Teala. İşte fekeferat bi'en'umillah. Onlar Allah'ın vermiş olduğu bu kadar nimete nankörlük yaptılar. Nankörlük. Nankörlük yaptılar. Peki ne oldu cezası? فَاَذَاقَهَا اللّٰهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ. Yapmış olduklarından dolayı Allahu Teala onları açlıkla, korkuyla geçim darlığını tattırdı onlara diyor. Şu anda dünyada bu yok mu güzel kardeşlerim? Şu anda dünyada bu yok mu? Açlık, geçim darlığı, insanların iki yakası bir araya gelmiyor değil mi? Herkes bir darlığın içerisinde. Neden? Çünkü Allahu Teala verdi, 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 verdi. Ama dedi ki devletin politikası yüzünden ekonomi düzeldi dediler. Allahu Teala yağmuru verdi, harmanlar coştu kalktı, dediler ki ne güzel harman oldu dediler. Öşürler verilmedi, zekatlar verilmedi. Her şey alınan krediye, mazota imal edildi. Allahu Teala unutuldu. E şimdi de hatırlama zamanı. Hatırlama zamanı şimdi de. Allahu Teala sen hatırlamazsan zorla kendisini hatırlatır böyle. Aklını başına alman için. Aklını başına alman için. Bakın size bir ayet-i kerime okuyayım. Şu Kur'an'ı okuyan bir insan zaten şu andaki ekonomik krizin sebebini ve çözümünü bilir zaten. Size Rum suresinden bir ayet-i kerime okumak istiyorum bakın. kırk birinci ayet-i kerime. Allahu Teala buyuruyor ki: "Zaharal fesadu fil berri vel bahri." Karada ve denizde ifsat ortaya çıktı. Karada ve denizde. Niçin? Bima kesebet eydin nas. Burası çok önemli işte kardeşler. Problem bizim kendimizde. Bima kesebet eydin nas. İnsanların kazandıkları yüzünden karada ve denizde ifsat çıktı. Biz yaptık çünkü yani. Bunun sebebi biziz. Bunun sebebi biziz. Biz yaptık. Yani biz kavramını kullanmam lazım kardeşlerim. Yani seni ayıramam, kusura bakma. Kendimi ayıramam, kusura bakma. Biz, biz yaptık bunu. Karada ve denizde bu ifsadın sebebi insanlıktır, bizizdir. Çünkü Rabbimize karşı şükredemedik. Nankörlük yaptık. Vermiş olduğu nimetlerin farkına varamadık. Peki ne oldu? لِيُذِيقَهُمْ بَعْضَ الَّذ۪ي عَمِلُوا لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Yapmış olduğu ameller yüzünden onları tattırdık diyor. Yani geçim sıkıntı tattırdık, krizlerle tattırdık, imtihanla tattırdık ki لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Yine bakın rahmete bir bakın. Dönerler diye diyor. Allahu Teala dönmemizi bekliyor hala bizim. Hala bizim dönmemizi bekliyor. Öyleyse bugün en başta ekonomiyi elinde tutan insanlar değil mi? Devlet yöneticileri en başta ne yapması lazım?
Artık Allah'a dönmeliler. Helal olan, meşru olan, Allahu Teala'nın helal dairesi için belirlemiş olduğu ticarete dönmeleri lazım. Faizler yüzde yirmi dokuzlar, yüzde otuzlar, yüzde kırklara gelmişken istenilen tedbirler alınsın, Allahu Teala genişletmez. Çünkü faiz Allah'a savaş açmak demektir. Allah'ı harbine etmek demektir. Şimdi insanlar ne yaptılar? Öz sermayesi olmayan insanlar krediyle, başkasının parasıyla hava yaptılar, caka yaptılar, olmadık arabalara bindiler. Değil mi? Başkasının parasıyla, devletin parasıyla, vatandaşın parasıyla, kendisine ait olmayan bir parayla ortaya bir düzen kurmaya çalıştılar. Ama işte böyle ufak bir düzenlerde ne oldu? Sallanmaya başladık. Sallanmaya başladık. Sallanıyoruz. Sallanıyoruz. Böyle yıkıldı, yıkılacak. Niçin? Kendimiz yaptık. Hükümete, devlete kızmaya gerek yok. Kendimiz yaptık. Durum değişebilirdi. Her zaman bolluk olmayabilir. Bazen daralabilirdi. Bunu bilmemiz lazımdı. Çünkü Kur'an bunu diyor. Sen değil, sen değil. Sen zekatını vermiş olabilirsin. Sana bir şey demiyorum ben ha. Ama bütün insanlığın genel olarak Allah'a karşı bir nankörlük varken bu darlığın insanlığın geneline gelmesi kaçınılmaz bir şeydi. Ve geneline geldi. Müslümanı, kafiri, Yahudisi fark etmiyor. Herkes irili ufaklı bu krizden nasibini aldı mı? Aldı kardeşlerim. Herkes nasibini aldı. Peki kardeşlerim, Allahu Teala niye bu örneği veriyor kardeşlerim bize? Çünkü mesele iman, iman ve Allah'tan korkmakla alakalı olan bir şey. Bakın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem rızık ecel gibi diyor. Ne demek ecel? Ecelinden kaçabilecek olan var mı? Yok. İşte rızık da ecel gibidir. Yani bir şekilde seni bulacak. Sadece sen bir sebep işlemen lazım. Ama seni bulacak. Bak bu kadar rahat aslında. Bu kadar garanti. Rızık. Sen bir sebep işliyorsun, seni buluyor. Ecel gibi diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Ama insanlar ne yaptılar? Rızkı sanki kendileri kazanmış dünyasını yarattılar. Biz yaptık. Dünyanın patronu biziz. Ekonominin babaları biziz. Patronları biziz dediler. Allahu Teala dedi ki durun bakalım dedi. Haddinizi aştınız. Kendinize gelin dedi. Buyla beraber bütün insanlık bu imtihan nasibini alıyorlar kardeşlerim. Yine bakın Araf suresinde okumuş olduğum ayet-i kerimin daha sarih ifadesi var. وَلَوْ اَنَّ اَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا. Bakın mettekav diyor. آمَنُوا وَاتَّقَوْا. Eğer o köy halkı, o şehir halkı, o ülke halkı Allah'a gerçekten iman etselerdi, Allah'tan hakkıyla korksalardı, لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ. Allah semanın ve yerin, göğün ve yerin kapıları onlara açacaktı. Açacaktı diyor bakın. Aç Ama hakkıyla gerçekten iman etselerdi, iman etmek yetmiyor. Sakınsalar diyor, sakınsalardı, Allah'tan korksalardı, krediye bulaşmasalardı, faize bulaşmasalardı, kendi çaplarında iş yapsalardı, Allah'ın haram dediği, Allah'ın gazabına sebep olan bir ticarete meyletmeselerdi, Allah onlara semanın ve yerlerin kapısını açacaktım diyor buyurun. Rabbimiz var diyor bunu yani. Ama insanlar iman kavramını yerine getirmiş olabilirler. Ama sakınma, takva kavramı gelmedi. Yerine gelmedi. Peki ne oldu? Semanın ve yerin kapıları kapandı kardeşlerim. Ama sonuç, sebep yine biziz. Yine biziz kardeşlerim. وَلَاكِنْ كَذَّبُوا فَأَخَذْنَاهُمْ مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Lakin de onlar yapmadılar, yalanladılar. Allah da yapmış olduklarından yüzünden onlar ne yapıverdi? Yakalayıverdi diyor, yakalayıverdi. Öyleyse kardeşlerim, bugün kafamızı kaldırdığımız zaman tefekkür etmemiz lazım, düşünmemiz lazım. Müslüman, Müslüman rızkın Allah'tan geldiğini bilendir. Tamam, adam kocaman yazdırmış er rızku alallah diye, ama adamın dükkanda post makinesi varsa, adam faizle krediyle iş yapıyorsa kusura bakmayın yani. Bu söz boşa yazılmış bir sözdür o zaman kardeşlerim. Boşa yazılmış bir sözdür bu söz o zaman. Hani rızka Allah kefildi? Allah kefil oldu rızka, helal olan yolla kazanmanı istiyor. Harama bulaşarak, faize, bankaya bulaşarak bulaşmanı yapmanı istemiyor Allahu Teala. Yani ne kadar çok faiz, kredi, rızık, ticaret artar, büyür, böyle bir şey yok. Çünkü Rabbimizin bir vaadi var. Yemhakullahu riba diyor. Allah faizi mahveder. Allah faizi mahveder. Bugün mahvolmuş ekonominin en büyük sebebi faizdir. Ki Allah'ın vaadi var. Yemhakullahu riba diyor. Allah faizi, faizle uğraşanı, ticaretini, malını mahveder. Bereketini alır. Bizim bugün berekete ihtiyacımız var. Berekete. Bereket bitti mi? Geçinemezsin. Bereket bitti mi? İşçinin maaşı ödeyemezsin. Bereket bitti mi? İki yakan bir araya gelmez. Kazandıklarınla beraber orada Allahu Teala'nın vereceği bereket lazım. Ama bereketi kaybettin mi? Haram girdi mi bereket gider. Çünkü sen Allah'a tevekkül bırakmışsın, bankaya güvenmişsin, ağana güvenmişsin, ekonominin patronlarına, babalarına, bakanına güvenmişsin. Yolda kalırsın böyle. Yolda kalırsın. Yolda kaldın mı da kimse sana yardımcı olmaz. Kimse senin eline tutmaz. Çünkü sana akıl verenlerin, senin izinden peşinden gittiğin insanların da kendileri yardıma muhtaç durumda çünkü şu anda. O yüzden Allah Subhanahu ve Teala rızkı kendi katından bilip, rızkı kendi katından bilip helal yolla, meşru yolla rızkı Allah'tan talep eden kullarından eylesin kardeşlerim. Rum suresinde size bir ayet-i kerime okudum. kırk birinci ayet-i kerime okudum kardeşlerim. kırk birin önünde kardeşlerim bakın. otuz yedinci ayet-i kerimede Allah Tebareke ve Teala buyuruyor ki اَوْلَمْ يَرَوْ اَنَّ اللّٰهَ يَبْسُ رِزْقَ لِمَنْ يَشَاءُ وَيَقْدِرُ.
Biliyorsunuz. Bir, hatta Allah-u Teala bilmiyor musunuz diyor. Evelem yarav, görmüyor musunuz diyor Allah-u Teala. Bilmiyor musunuz diyor. Allah-u Teala kullarından rızkı dilediğine genişletir, dilediğine daraltır diyor. İnne fî zâlike le âyâtin li kavmin yu'minûn. Bunlar nedir? İman edenler için Allah'ın ayetleridir ya, delilleridir. İman eden buna göre hazırlık yapmak zorunda değil miydi? Şu ayeti kerimeyi önüne azık olarak koysaydı şimdi sıkıntı çeker miydi? Çekmezdi. فَآتِ ذَا الْقُرْبَى حَقَّهُ وَالْمِسْكِينَ وَابْنَ السَّب۪يلِ. İşte bakın otuz sekiz okuyorum. Öyleyse diyor. Bakın akrabanın, miskinin, fakirin, fukaranın hakkını ver. Ver diyor yani, ver. Bak rızkın genişi de ver demiyor. Ver diyor. Allahu Teala ver diyor. Zalike hayrun. Bak bu daha hayırlıdır yani. Lillezine yuridune veçhallah. Allah'ın rızasını isteyenler için bu daha hayırlıdır. Hele şunu bir yapayım, bunu bir halledeyim, bunu bir yapayım. Yok kardeşim, yok. Ver diyor, ver. Fakirin, fukaranın hakkını ver diyor Allahu Teala. Bereket istiyorsan, Allah'ın rızasını istiyorsan ver diyor, ver. Feulâike humul mud'ifûn. Bakın kardeşlerim. Feulâike humul mud'ifûn. Şimdi Allah Tebareke ve Teala burada insanların zayıflarına verilen bu fakirin, fukaranın, miskinin hakkını verdiğin zaman sana bereket verdi mi? Verdi. Bolluk verdi mi? Verdi. Bakın otuz dokuza geldim kardeşlerim. Allahu Teala diyor ki فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Ee, onlar kurtuluşa erenlerin ta kendileridir. وَمَا آتَيْتُم مِّن رِّبًا لِيَرْبُوَ فِي أَمْوَالِ النَّاسِ فَلَا يَرْبُو عِنْدَ اللّٰهِ وَمَا آتَيْتُم مِّن زَكَاةٍ تُرِيدُونَ وَجْهَ اللّٰهِ فَاُولَٰئِكَ هُمُ الْمُضْعِفُونَ. Evet. İnsanların mallarından bakın artsın diye, ne diye? Artsın diye, çoğalsın diye verdiğiniz faiz Allah katında artmaz. Sen istediğin kadar yüzde kırklı faize paranı yatır. Artmaz kardeşlerim, artmaz, artmaz. Artar gibi gözükür. Çoluğunu çocuğunu da götürür ondan sonra senin. Hiçbir şey bırakmaz geride, artmaz. Bakın ama Allah'ın rızasını isteyerek verdiğiniz zekat, fakirin fukara hakkı ise Allahu Teala onlar ne yapar? Kat kat artırır diyor onları. kırkıncı ayet-i kerime Allahu'llezî halakakum thumme razakakum. Bakın Allah ki sizi yarattı, sonra rızkınızı verdi. Thumme yumitukum thumme yuhyikum. Sizi dirilten ve öldüren Allah'tır. Hel min şurakaikum men yef'alu min zalikum min şey. Bakın burası çok önemli işte. Tedebbür lazım Müslümanlar. Sizin diyor Allah'a ortak koştuğunuzdan hiçbir tanesi yaratabilir mi? Rızıkınızı verebilir mi? Öldürebilir mi? Diriltebilir mi diyor Allahu Teala. Var mı bunu gücü yeten? Yok. O zaman niye rızkı Allah'ın katından değil de başka yollarla arıyorsun, haram yollarla arıyorsun? Niye Allah'ın ayetine kulak vermiyorsun da ekonominin babalarına, patronlarına kulak veriyorsun? Niye Allah'ın ayetleriyle ticaretini bereketini çalışmıyorsun da bakanların, ekonomi patronlarının sözüne kulak veriyorsun? Niçin?
İşte Allahu Teala diyor ki sizin bana ortak koştuklarınız yaratabilirler mi diyor. Rızkınızı verebilirler mi diyor. Öldürebilirler mi diyor. Diriltebilirler mi diyor. Yapamazlar. İşte daraldı piyasa. Daraldı piyasa. İnsanlık Allah'a dönmediği sürece veya kendi nefsimizde Allah'a dönmediğimiz sürece kardeşler bereketi bulamayız. Bereketi bulamayız kardeşlerim. Subhanahu ve Teala amma yüşrikun. Allah zaten sizin bu şirk koşlarınızdan münezzehtir, tenzih edilmiştir kardeşlerim. Öyleyse kardeşlerim, Kur'an bize bu krizin sebebini de bildiriyor, bu krizin çözümünü de bildiriyor kardeşlerim. Öyleyse bugün biz belki insanlığın gene bir şey yapamayız ama hepimiz kendi evimizden başlayabiliriz kardeşlerim. Öncelikle kardeşlerim tövbe ve istiğfar edeceğiz kardeşlerim. Ya Rabbi seni unuttuk. Bolluk zamanında seni unuttuk. Seni hatırlayamadık. Sen bize kendini hatırlattın. Bu hatamızı, bu günahımızı, bu yanlışı, yanlışımızı yüzümüze vurma. Bizi affet. Senden bağışlanma diliyoruz. Bundan sonra senin istediğin şekilde hayatımı ikame edeceğim dememiz lazım. İkincisi dua etmemiz lazım kardeşlerim. Dua edeceğiz. Sadece kendimize değil. Herkese, bütün Müslümanlara ne yapacağız kardeşlerim? Dua edeceğiz kardeşlerim. Ve etrafımızda sıkıntısını bildiğimiz insanlara elimizden geldiği kadar paylaşacağız. Sıkıntılarını yapmaya çalışacağız, gidermeye çalışacağız kardeşlerim. Vallahi halimize bir şey yok. Halimize hiçbir şey yok bakın. Bugün dünya üzerinde insanlar açlıktan ölüyorlar ya. Ölüyorlar, ölüyorlar. Biz lükslerimizden, israflarımızdan fedakarlık yapalım mı yapmayalım mı diye düşünüyoruz. İnsanlar açlıktan ölüyorlar ya, açlıktan. Yani senin yaşamış olduğun bu krizin kat kat fazlasını insanlar yaşıyorlar. Haberiniz yok mu yani? Hepinizin haberi var. Bugün Yemen'de insanlar ölüyorlar açlıktan ya. Açlıktan ölüyorlar. Suriye'de insanlar açlık sınırındalar. Ölenler var. Irak'ta ölenler var. Bugün Doğu Türkistan'ın hali başka. Hem rızık konusunda insanlar imtihandan geçiyorlar. Hem bela ve musibet imtihandan geçiyorlar. E bugün Arakan hali ortada. Yani bugün dünya üzerinde kafirler, kafirler Müslümanların olmuş olduğu beldeleri ne yapıyorlar? İşgal ediyorlar. Müslümanların Allah tarafından ikram edilen yeraltı zenginlikleri ne yapıyorlar? Çullanmaya çalışıyorlar. Üzerine çökmeye çalışıyorlar. Ve bunun sonucunda savaş ortaya çıkmış ve Müslümanlar bugün açlıkla ölüyorlar kardeşlerim, ölüyorlar. Ve ben bir şey yapamıyorum. Sen bir şey yapamıyorsun. Sıkıntı bu kadar büyük. Öyleyse halimizde çok abartmaya gerek yok. Hemen bugün tefekkür etmemiz lazım. Kendimizi, hayatımızı muhasebe etmemiz lazım. Tekrar söylüyorum bu cümlemi. İsraflarımızı ve lükslerimizi durdurmamız lazım. Allahu Teala tövbe etmemiz lazım. Bağışlamasını yalvarmamız lazım ki Rabbimiz ne yapsın? Rabbimiz şu dünyada ve ahiret hayatında af ve afiyet verdiği kullarından bizlere eylesin. Amin, amin, amin. Ekulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin.